Evet arkadaşlar, denklem çözme konusu ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Demişiz ki birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler ile e, konumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. A ve B reel gerçel sayı ve A eşit değildir sıfır olmak üzere A x artı B eşittir sıfır biçimindeki denklemlere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler denir, denir diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. Denklemi sağlayan x değerine denklemin kökü, denklemin kökünden oluşan kümeye ise denklemin çözüm kümesi denir diyoruz. Denklemin çözüm kümesi bulunurken bilinen sayılar eşitliğin bir tarafına, bilinmeyen terimler eşitliğin diğer tarafında toplanır diyoruz arkadaşlar. Eşitliğin bir tarafından diğer tarafına geçirilen sayılar işaret değiştirir diyoruz arkadaşlar. Hemen bununla alakalı bir örnek yapalım. Mesela diyelim ki on x eksi doksan eşittir sıfır diyelim. Arkadaşlar şimdi bilinmeyen, şimdi birinci dereceden bir bilinmeyeni denklem tabirini bir tanımlayalım öncelikle. E, denkleme baktığım zaman, denkleme baktığım zaman arkadaşlar bilinmeyenim kaç tane var? X olmak üzere bir tane bilinmeyenimin olduğunu ve bu verilen bilinmeyenin üstündeki ifade birinci dereceden olduğunu gösterebiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bir sonraki adıma geçtiğimiz zaman tabirimiz neydi? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa olmak zorundaydı. Dolayısıyla on x diyorum arkadaşlar eşittir eksi doksan sayımızı diğer tarafa gönderirken arkadaşlar işaret değiştirecekti. Artı doksan olarak yazabileceğimizi söyleyebiliyorduk. Dolayısıyla her iki tarafı ona böldüğümüz zaman x eşittir ne diyebilmemiz lazım? dokuzdur diyebilmemiz lazım arkadaşlar. Çözüm kümemizde nedir arkadaşlar? Şu şekilde belirtilebilecektir. Evet, hemen arkadaşlar bir tane önemli bir notumuz var. Ona bir geçiş yapalım. Demişiz ki arkadaşlar kesirli ifadelerin olduğu denklemlerde önce verilen denklemin tüm paydaları eşit hale getirilir. Bu denklemde paydalar sadeleşeceğinden sadece paylara işlem yapılır demişiz arkadaşlar. Bakınız aslında şöyle bir durumdan bahsediyor burada. Şimdi paydaları ne yapıyoruz arkadaşlar? Eşit hale getiriyoruz değil mi? Dolayısıyla bakıyorum sekiz, iki ve on altı var. Ben e, paydası sekiz olan kesrimi iki ile genişletiyorum. Paydası iki olan kesrimi sekiz ile genişletiyorum. E, iki ile genişlettiğimiz zaman burası dört x artı altı bölü on altı. Burası da arkadaşlar sekiz x eksi kırk bölü on altı oluyor. Eşittir arkadaşlar x artı beş bölü on altı gibi bir ifadeye karşılık gelebileceğini söyleriz. Eğer ki diyor ki bakınız lütfen takip edin burayı. Eşitliğin sol tarafı ile sağ tarafın paydalarının aynı olduğu durumlarda paydalar ne yapılır dediydik arkadaşlar?
sadeleşebileceğini söylemiştik. Şunu bir adım daha öteye götürelim. dört x artı altı eksiği içeriye dağıttığımız zaman eksi sekiz x artı kırk bölü on altı eşittir x artı beş bölü on altı gibi bir ifadeyle karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla paydalarımız aynı olduğu için on altılar buradan sadeleşmez mi? Sadeleşir. Devam ediyoruz. E, on altılar sadeleştiği zaman burada bir kalıyor. Dolayısıyla etkisiz elemandır diyebilmemiz lazım. Çarpma ve bölmede bir sayımız neydi arkadaşlar? Etkisiz eleman oluyordu değil mi? Çarpmada etkisiz elemanlığı veriyordu. Paydada da bir kız biri gördüğümüz zaman pay durumunu değiştirmiyordu. Dolayısıyla arkadaşlar e, işlemde devam ettiğimiz zaman dört x eksi sekiz x daha eksi dört x altı artı kırk daha kırk altı gibi bir ifadeye karşılık geliyor. Buradan da x artı beş diye bir ifadeye karşılık geliyor. Hemen bu terimi şuraya çekmek istiyorum ve diyorum ki bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diyorum. Bilinmeyenleri sol tarafta biriktirelim. Eksi dört x artı x'i sol tarafa gönderdik. Eksi x olarak geldi. Eşittir arkadaşlar. Sağ tarafta beş değerimiz vardı. Artı kırk altıyı da eşitliğin sağ tarafına gönderdiğim zaman eksi kırk altı gibi bir ifadeyle karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla eksi dört x eksi x daha eksi beş x'li bir ifadeye karşılık geldi. beş eksi kırk altı dediğimiz ifade neye karşılık geldi? Eksi kırk bire karşılık geldi arkadaşlar. Benden istenilen neydi? X değeri olduğu için x değerini yalnız bırakabilmek için her iki tarafı neye bölebilmem lazım? Eksi beşe bölebilmem lazım. X eşittir arkadaşlar kırk bir bölü beş gibi bir ifadeye eşittir diyebilmemiz lazım. Hemen arkadaşlar bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sayfamızda da tekrardan önemli bir nottan bahsedilmiş. Bu notta da diyor ki denklem çözülürken soruda x bilinmeyeni kalmıyorsa eşitliğin her iki tarafında kalan sayılara bakılır demişiz arkadaşlar. Sayılar eşit ise denklemin çözüm kümesi tüm reel sayılardır. Sayılar eşit değil ise denklemin çözüm kümesi boş kümedir demişiz arkadaşlar. Hemen bununla alakalı hemen sağ tarafta neyimiz var? Bir tane örneğimiz var. Tamam mı? Gelin bu örneği bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar örneğimize baktığımız zaman şimdi üç çarpı x eksi iki artı yedi eşittir iki çarpı x eksi beş artı x artı üçlü bir ifadeden bahsetmişiz. Hemen bu ifadeyi ne yapalım? Ee, bir sonraki adıma götürelim. üçü x eksi iki ile çarptığımız zaman üç x eksi altı artı yedi eşittir iki x eksi on. Arkadaşlar artı x artı üçlü bir ifadeden bahsedebileceğimi söyleyebilmemiz lazım. Dolayısıyla bir, bir adım daha ileriye gittiğimiz zaman üç x artı bir eşittir. iki x ile iki x'i topladık. üç x eksi on ile artı üçü topladık. Eksi yedi gibi bir ifadeye karşılık geldi. Dolayısıyla arkadaşlar buradan bakıyorum eşitliğin sol tarafı ve sağ tarafını incelediğim zaman üç x'ler aynı olduğu zaman ne yapıyoruz? Direktmen bunları götürebiliyoruz. Hadi gelin bunu size gösterebilmek adına şu yolu tercih edelim. Şimdi Bu e, sağ taraftaki üç x'i sol tarafa gönderirken üç x eksi üç x olarak söyleyebilmemiz lazım. Bir de arkadaşlar bir eşittir eksi yedi diyebilmemiz lazım. Bakınız lütfen üç x'ten üç x'i çıkardığım zaman sıfır kalacaktır. Dolayısıyla buradan bir eşit midir acaba eksi yedi? Sizce böyle bir eşitlikten bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. Bahsedemeyeceğimizden dolayı arkadaşlar çözüm kümemizin ne olması lazım? Boş kümedir diyebilmemiz lazım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar alt taraftaki bir önemli notumuz daha var. Bu önemli notumuzu inceleyelim. Diyor ki arkadaşlar bir denklemin kökü denklemde yerine yazıldığında eşitlik sağlanıyorsa bilinmeyenin yerine yazarak sonuca ulaşabiliriz demişiz arkadaşlar. Bu önemli bir notumuzun sol tarafında verilmiş olan soruyu gelin hep beraber bir inceleyelim. Şimdi arkadaşlar bakınız lütfen. Burada demiş ki on yedi eksi ax eşittir yedi gibi bir ifadeden bahsedilmiş. Denklemin kökü bir olduğuna göre. Bu ne demek? Bu denklemin bir kökü var. Bu kök de neymiş arkadaşlar? Yani x yerine ben bir değerini verebilmem gerekiyor diyor bana. Dolayısıyla arkadaşlar işleme devam ettiğimiz zaman on yedi eksi a çarpı bir eşittir yedi gibi bir ifadeyle karşı karşıya kalacağız. Dolayısıyla arkadaşlar buradan on yedi eksi a eşittir yedi olacaktır. Eksi a bilinmeyenimi sağ tarafa atmak istiyorum. A eşittir artı yedi bilinenimi de sol tarafa attığım zaman on yedi eksi yedi gibi bir ifadeyle karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla on eşittir a'dır diyebilmem lazım. Zaten bizden istenilen de neydi arkadaşlar? A bilinmeyenin bulunmasıydı. Hemen arkadaşlar bir sonraki sayfaya geçiş yapıyorum. Şimdi önemli bir notumuz daha var. Demiş ki birinci dereceden bir bilinmeyen, bir bilinmeyenli bir denklem verilmiş arkadaşlar. Ax artı b eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesinin bir elemanlı olması için a sıfırdan farklı olmalıdır demişiz. Çok güzel. Burada gerekli bazı işlemler yapılmış arkadaşlar. Çözüm kümemizi eksi b bölü a olarak bulmuşuz. Hemen bununla alakalı yan tarafta bir örnek verilmiş. Bakıyorum birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem. O halde üç x artı beş eşittir sıfır diyorum. Bilinmeyenim sol tarafta kalsın. Bilinenimi de sağ tarafa E, ters işaretlisi olarak gönderdiğim zaman eksi beş olacaktır diyorum. Her iki tarafı bizden neyi istiyor arkadaşlar? X'i istediğinden dolayı her iki tarafı da üçe bölmek durumundayız. Dolayısıyla x dediğimiz ifade nedir diyebilmemiz lazım. Eksi beş bölü üçtür diye söyleyebilmemiz lazım. Hemen arkadaşlar ifadesini inceleyelim dediğimiz ondan önce bir önemli bir notumuz var. Gelin o önemli notumuza bakalım. İkinci kritiksel nokta. Ax artı b eşittir sıfır gibi bir neyimiz var? Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin sonsuz elemanla çözüm kümesi olabilmesi için demiş arkadaşlar. A'nın sıfıra eşit ve B'nin sıfıra eşit olması gerekmekteymiş arkadaşlar. Yani Ax artı B eşittir sıfır ise A da B de sıfır olması lazımmış arkadaşlar. Eğer, eğer arkadaşlar sonsuz elemanlı bir çözüm kümesi olabilmesini istiyorsak, <clears throat> tamam mı? Ee, verilmiş olan katsayıların ne olması lazım? Sıfıra eşit gibi bir tabirin gelebilmesi gerekmektedir. Şimdi olur demiş ve denklem x değişkenine bağlı olmadan her x elemandır reel için sağlanır demişiz arkadaşlar.
X değişkenine bağlı olmadan her x elemandır reel değeri için demişiz. Bakın hemen şuraya bakıyorum. dokuz x artı on eşittir dokuz x eksi seksenli bir ifade ile karşı karşıya kalmışız arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi buradan direktmen ne yapabiliriz? Ee, dokuz x artı on eşittir dokuz x eksi seksen ifadesini inceleyelim. dokuz x'leri buradan götürebilir miyiz? Evet, götürebiliriz. Dolayısıyla yani biz artık bunu e, sağ taraftaki dokuz x'i sol tarafa dokuz x'i gönderip işte eksi dokuz x olarak gelecektir. Çıkardığınız zaman sıfır gelecektir. on eşittir eksi seksen diye söylemek yerine artık bu tarz terimlerle karşılaştığımız zaman aynı terim varsa eşitliğin solunda ve sağında direktmen götürebilmemiz gerekmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar on eşit değildir eksi seksen olacağından bizim çözüm kümemizin ne olabilmesi lazım? E, boş küme olabilmesi gerekmektedir. Hemen arkadaşlar bir alttaki sorumuzu inceleyelim. Demiş ki mesela dokuz x artı on eşittir dokuz x artı on ifadesini inceleyelim demiş. Aslında aynı terimlerdir. Bu ne demektir? Ee, birbirini götürecektir. Yani sıfır eşittir sıfır ise diyeceğiz arkadaşlar. Bunda şöyle bir şey var. Bakın burada dediğimiz gibi her x elemandır reel sayılarda. Yani benim x'im elemandır reel sayılarda bütün değeri alabilir diyebilmemiz lazım. Tamam mı? Ya çünkü sonuç itibariyle yani e, işin neticesinde sıfır her zaman sıfıra eşittir diyebilmemiz lazım. Bu sebepten dolayı eşitliğin korunum kanunundan dolayı korunumunu bozmayacağından ötürü x yerine bütün reel sayılar, sayılı değerleri verebileceğimizi söyleyebilmemiz lazım. Hemen arkadaşlar e, sol tarafa geçtiğimiz zaman bir tane daha önemli bir notumuz daha var. Ax artı b eşittir sıfır birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin çözüm kümesinin olmaması veya çözüm kümesinin boş küme olması için A'nın eşittir sıfır ve B eşit değildir sıfır olmalıdır demiş arkadaşlar. Yani x'in yani bilinmeyen ifadenin önündeki katsayının sıfıra eşit olduğu takdirde zaten x gibi bir bilinmeyeni ne yapmış oluruz? Yok etmiş oluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Dolayısıyla arkadaşlar e, A'nın sıfır kabul edildiği durumda direktmen zaten B'yi de ne diyoruz arkadaşlar? Mesela burada söylemiş B'nin sıfır olduğundan ve bu durum B eşit değildir sıfır şartı çeliştiğinde çözüm kümesi boş kümedir demiş. Ama burada şart önemlidir arkadaşlar. A değerimizin sıfıra eşit olduğu durum ve ayrıyeten B'nin de sıfırdan farklı olabilmesi durumunu irdeleyebilmemiz lazım. Hemen bununla alakalı bir tane sorumuz var. Hemen arkadaşlar bu sorumuza bir bakış yapalım. iki eksi x artı üç x eşittir iki x artı iki gibi bir ifadeyle karşı karşıya geldik. Dolayısıyla bakınız iki eksi x, eksi x ile üç x'i topladım. Ne geldi? iki artı iki x eşittir arkadaşlar iki x artı iki gibi bir ifadeyle karşı karşıya geldik mi? Geldik. Hemen sıfır eşittir sıfır olacağından, çünkü solunda ve sağ aynı olduğu için birbirlerini ne yapacaktır? Eşitliğin mesela iki artı iki x sol tarafındaki değer sağ tarafa gönderdiğimiz zaman çıkaracağımızdan dolayı sıfır gelecektir. E burada da sıfır kalacaktır. E ne oldu? sıfır eşittir sıfır ifadesiyle karşı karşıya kaldık arkadaşlar. Tamam, yani şunu söyleyebilirim. X dediğim ifade bütün reel sayıları alacaktır.
Şimdi şuradaki anlatmak istediğimiz durum neydi? Ee, A mesela bize bir tane bir bilinmeyenli bir denklemden bahsediyor. Diyor ki mesela ax artı b ifadesi eşittir sıfır olsun diyor. Eğer ki hocam diyor ben, ben bakın takip edin lütfen, çözüm kümesinin olmaması veyahut da çözüm kümesinin boş küme olabilmesini tespit edebilmek için. Şimdi biz çözüm kümesinin boş küme olduğu durumlarda irdeledik mi? İrdeledik. Nedir genelde? Eşitlik korunum kanunu bozduğu durumlardır. Pekala. Şimdi eğer çözüm kümesinin şimdi boş küme olduğu durumda olmaması, olmaması durumunun sağlanabilmesi için A değerimizin sıfıra eşit olup B değerimizin de sıfırdan farklı olması lazım. Hocam tamam, A değerini sıfır verdiğimiz zaman x bilinmeyeni götürüyoruz. Zaten x'i bulamayacağımızdan dolayı evet buranın neyi yoktur diyebilmemiz lazım. Çözüm kümesi yoktur diyebilmemiz lazım. Dolayısıyla bizim buradan B değerimizin de sıfırdan farklı olması lazım. Çünkü eşitliğin sağ tarafı sıfır olduğu için bu illa sıfırdan farklı olması için gerekli değildir. Bu sayı değeri beş de olabilirdi arkadaşlar. O zaman B değerinin beşten farklı olabilmesini düşünebilmemiz lazım idi. Hemen devam ediyoruz uzatmadan arkadaşlar bir sonraki önemli notumuza. Demiş ki birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler A, B, C reel gerçel sayılar x ile y denkleminin bilinmeyenleri ve A eşit değildir sıfır, B eşit değildir sıfır olmak üzere demişiz arkadaşlar. Şimdi burada da şöyle bir kritiksel durum var. Birinci dereceden olacak iki tane bilinmeyenim olacak. Bütün olay buradadır arkadaşlar. Demiş ki mesela A X, şuraya yazıyorum. A X artı B Y artı C eşittir sıfır diyoruz. Burada arkadaşlar X ve Y dediğimiz ifadeler ne, nelerimizdir? Bilinmeyenlerimizdir. Tamam mı? Bilinmeyenler. Pekala. Şimdi denklemin çözüm kümesini bulabilmek için de X, Y sıralı ikilisi şeklinde bulabileceğimizi de söylemiş olalım. Hemen arkadaşlar bununla alakalı bir örnek yapacak olduğumuz zaman şu şekildeki örneği gösterebiliriz. Mesela yedi x eksi beş y artı iki eşittir sıfır denklemini inceleyecek olduğumuz zaman bakıyorum hemen bir, iki tane bilinmeyenim var ve bilinmeyenlerimin üzerindeki dereceleri bir derece olduğu için iki bilinmeyenli, yani birinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklemdir diyebilmemiz lazım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi hemen arkadaşlar yok etme metodu dediğimiz denklem sisteminin çözüm yöntemleri içerisinde bulunan bir metodumuz var. Bu metot ile alakalı hemen şurada bir tanım verelim. Verilen denklemlerdeki değişkenlerden birinin katsayısı sayı değeri aynı, işareti farklı bir şekilde düzenlenir. Değişkenin yok edilebilmesi için denklemler taraf tarafa toplanır. Denklemlerdeki bilinmeyenlerin katsayıları bu şartı sağlamıyorsa, denklemlerden herhangi biri ya da ikisi sıfırdan farklı bir sayı ile çarpılarak denklemler bu şarta uygun hale getirilir. Elde edilen bir bilinmeyenli denklem çözülerek bilinmeyenlerden biri bulunur ve bulunan değer denklemlerden herhangi birinde yerine konularak diğer bilinmeyen e, neyimiz bulunur? Bilinmeyenimiz bulunabilir diyeceğiz. Hemen bunun ile ilgili yan tarafta verilmiş olan bir örneğimiz var ve arkadaşlar bu yok etme metodu ile ilgili önceki anlatmış olduğumuz konularda da birçok işlemsel faaliyetleri gerçekleştirdik ve bu konumuzda da arkadaşlar birden fazla çok soruları çözebileceğimizi söyleyebilmek isterim.
Şimdi yok etme metodu dediğimiz zaman mesela burada ne demiş arkadaşlar? iki x artı y'nin eşittir yirmi olabileceğini, x artı beş y ifadesinin eşittir eksi yüz olabileceğini söylemişiz. Mesela arkadaşlar ben buradan öncelikle y'leri bulmak istediğimden dolayı ikinci denklemi ben eksi iki ile çarparsam, lütfen takip edin. Ne gibi ifadeyle karşı karşıya kalıyorum? Birinci denklemi olduğu gibi yazalım. Daha net ve ayrıntılı bir şekilde görebilmeniz için ikinci denkleme baktığımız zaman arkadaşlar eksi iki ile genişlettiğimizden dolayı eksi iki x eksi on y eşittir arkadaşlar iki yüz gibi bir ifadeye karşılık gelecektir. Dolayısıyla arkadaşlar iki x ile eksi iki x'ler birbirini götürecektir. Tabi neye göre? Toplama işlemine göre hareket ediyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar artı y eksi on y dediğimiz ifade neyi bize veriyor? Eksi dokuz y eşittir ne olmuş oldu? iki yüz yirmi gibi bir ifadeye karşılık gelmiş olacaktır diyebilmemiz lazım arkadaşlar. Pekala. Arkadaşlar sorumuzu incelediğim zaman şurada kritiksel bir hata yapmışız. Hemen bunu düzeltelim. Bakınız, eğer şurasını biz eksi x olarak soruda belirtmiş olsaydık şurası da eksi x olacaktı. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir şeyle karşılaşacaktık. Bakınız lütfen, doğru mu? Hayır, hiç kurcalamadan devam edelim. Artı olsun, artı olsun arkadaşlar. Sorumuza devam ediyoruz, tamam mı arkadaşlar? Ama şöyle bir şey yapabilir miydik hocam? Yapabilirdik. Ne gibi? Mesela iki x artı y ifadesi var ya. Şurayı eksi diyerekten soruyu daha da bir güzel hale getirebilirdik. Mesela şurası iki x eksi y olmuş olduğunu varsayalım. Tamam mı arkadaşlar? Şurası eksi y olmuş olduğunu varsayalım. Dolayısıyla, dolayısıyla arkadaşlar bakın iki x eksi y eşittir yirmi. Eksi iki x eksi on y eşittir iki yüz olmuş oldu. Ee, buradan iki x'leri götürdüğümüz zaman eksi y eksi on y daha eksi on bir y'li bir ifade ile karşı karşıya kalabileceğini söyleyebilmemiz lazım. Eşitliğin her iki tarafına eksi on bir arkadaşlar ne yaptığımız zaman, böldüğümüz zaman e, buradaki y dediğimiz ifade ne olacaktır arkadaşlar? yirmi, e, eksi, eksi yirmi gibi bir ifadeye karşılık gelebileceğini söyleyebilmemiz lazım. Pekala. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben şunu söyleyebilir miyim? Bakın lütfen takip edin. Eğer ben y dediğim ifadeyi eksi yirmi olarak söylersem birinci denklemi çektiğim zaman yazıyorum iki x eksi y eşittir yirmi miymiş? Çok güzel. Arkadaşlar ben birinci denklemde y görmüş olduğum ifadenin yerine eksi yirmi değerini yazarsam iki x eksi eksi yirmi eşittir yirmi ifadesinden iki x artı yirmi eşittir yirmi olacaktır. Dolayısıyla buradaki yirmiler gidecektir. iki x eşittir sıfır olacağından x değerimizin ne olması lazım? sıfır olabilmesi gerekmektedir. Şimdi bunun sağlamasının burada sağlanıp sağlanama, sağlanılamayacağını e, bir ayrı yolda da ispatlayabiliriz size. Şurada görmüş olduğumuz ifadenin yerine x yerine sıfır, y yerine eksi yirmi yazarak eksi yüz sonucuna ulaşılabileceğimizi, ulaşabileceğimizi görebiliriz. Dolayısıyla buradan da sağlamış oluruz arkadaşlar yerine değerlerimizi koyarak. Dolayısıyla arkadaşlar bize ne istiyordu? X çarpı y'yi istediği için x değerimizin sıfır, y değerimizin eksi yirmi olabileceğini, çarpımlarının sıfır olabileceğini söyleyebilmemiz lazım. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki önemli notumuzla beraber.
Arkadaşlar yerine koyma metodunu irdelediğimiz zaman burada da şöyle bir şey var. Yani bir önceki noktada biz ne yapıyorduk? Yok etme metodunu kullandıydık. Yani denklemde ne yapıyorduk? Denklemi diğer denkleme göre herhangi bir bilinmeyenine göre çevirmeye çalışıyorduk. Herhangi bir iki tane denklem verilmiş oldun, olsun öyle varsayalım. Verilmiş olan bu iki denklemin, tamam mı? E, mesela birinci denklemi ikinci denkleminin mesela iki katı olsun. O halde ikinci denklemi birinci denkleme e, doğru herhangi bir bilinmeyenine doğru uyarlamaya çalışıyorduk. O bilinmeyeni yok edip diğer bilinmeyenden sonuca ulaşıyorduk. En sonki bulmuş olduğumuz diğer bilinmeyenimizde e, herhangi bir denkleme yerine yazarak ikinci bir bilinmeyeni bularaktan işlemimize devam edebiliyorduk. Şimdi burada da şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Yerine koyma metodu dediğimiz zaman bu yöntemde verilen denklemlerin herhangi birinde değişkenlerden biri yalnız bırakılıp bulunan ifadenin diğer denklemde yerine yazılmasıyla bulunur. Denklem çözüldükten sonra bulunan bu değer denklemlerden herhangi birine birinde yazılarak diğer bilinmeyen bulunur demişiz arkadaşlar. Bakınız lütfen takip ediniz. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şeyden bahsediyor. Şimdi beş x artı altı y eşittir kırk beş, x bölü altı eksi y bölü beş eşittir sıfır olduğuna göre x artı y toplamını ne yapınız demiş arkadaşlar? Bulunuz demiş, tamam mı? Şimdi bizim burada yapmamız gereken durum şu arkadaşlar. Lütfen takip edelim. Mesela ikinci denkleme ben baktığım zaman x bölü altı eksi y bölü beş eşittir ben sıfırın olduğunu biliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar buradan şöyle bir yoldan hareket edebilirim. Mesela ise diyorum. Paydalarını eşitliyorum arkadaşlar. beş x eksi altı y eşittir sıfırdır diyebilmemiz lazım değil mi? Bir de payda da otuz vardı ama otuz payda da verilen, hadi bunu da gösterelim. Payda da verilen otuzlu ifadeyi, bunun paydasında da bir vardı arkadaşlar. E şimdi bunu bir adım daha öteye götürdüğümüz zaman ne olacaktır? beş x eksi altı y. otuz ile sıfırı çarptığım zaman zaten sıfır olacaktır. Otomatikman beş x eksi altı y ile de biri çarparsak beş x eksi altı y'nin gelebileceğini söyleyebilmemiz lazım. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi beş x eksi altı y eşittir sıfırdır dedik mi dedik. Pekala hocam. Şimdi bizim biz neyi biliyoruz ise şuradan devam ediyorum. Yani benim beş x dediğim ifade eşittir altı y imiş arkadaşlar. Şimdi yukarıda verilmiş olan bir denklemimiz daha var. Neydi bu? beş x artı altı y. Yani şu beş x artı altı y eşittir kırk beş miymiş arkadaşlar? Evet. Şimdi ben, ben arkadaşlar şurada verilmiş olan altı y ifadesi yerine beş x yazarsam eşit değil mi? Eşit. Eşit olduğu için ben altı y ifadesinin yerine gidip ne yazabilirim arkadaşlar? beş x ifadesini yazabilirim. Dolayısıyla beş x artı beş x dediğim ifade eşittir kırk beş ise arkadaşlar buradan on x eşittir kırk beşli bir ifadeyle karşı karşıya kalırız. Dolayısıyla x dediğimiz ifade dört virgül beşe karşılık gelecektir diyebilmemiz lazım. Pekala, bitti mi? Bitmedi.
Arkadaşlar eğer ben x eşittir dört virgül beş ifadesini yani kırk beş bölü on değerini bulduysam, bunu şöyle gösterelim. kırk beş bölü on değerini bulduysam y değerini bulabilmek için herhangi denklemin birinde gidip x gördüğüm yerine kırk beş bölü on ifadesini yazarsam, mesela birinci denklemde beş x artı altı y ifadesinin olduğu yere yazalım. beş çarpı kırk beş bölü on artı altı y eşittir kırk beş dediğim diyelim, tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla bu işlemi genel yani e, yapacak olduğumuz zaman arkadaşlar şurada gerekli sadeleştirmelerden dolayı kırk beş bölü iki gelecektir. Yani kırk beş bölü iki artı altı y eşittir kırk beş diyeceğiz arkadaşlar. Bilinen bilinmeyen taktiğini uyguladığımız zaman eşitliğin sol kısmında altı y, sağ kısmında ise kırk beş eksi kırk beş bölü ikili gibi bir ifadeyle karşı karşıya kalabileceğimizi söyleyebilmemiz lazım. Dolayısıyla arkadaşlar buradan buradan eşitliğin sağ tarafındaki verilmiş olan şunu şu tarafa çekiyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Şunu şöyle şu tarafa çekiyorum. Yani altı y dediğimiz ifade kırk beşten kırk beşin yarısını çıkardığım zaman zaten kırk beş bölü iki gelecektir diyebilmemiz lazım. Y, Y'yi bizden istediği için her iki tarafı da neye bölmem lazım? altıya bölmem lazım. O halde y dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? kırk beş bölü iki çarpı birinci kesir altı bölü bir olduğu için ikinci kesir ters çevir çarpmamız lazımdı. kırk beş bölü on iki gibi bir ifadeden bahsedebiliriz. Dolayısıyla üçe böldüğümüz zaman on beş, üçe böldüğümüz zaman dört gelecektir. on beş bölü dört gibi bir ifade ile karşı karşıya kalabileceğimizi söyleyebilmemiz lazım. Pekala hocam bizden ne istediydi zaten? kırk beş e, yani x artı y dediğinden dolayı. Arkadaşlar x dediğimiz değerimiz neydi? kırk beş bölü ondu. Tamam mı? Y dediğimiz değerimiz de neydi arkadaşlar? Ee, on beş bölü dörttü arkadaşlar. Artı on beş bölü dört dersek gerekli işlemleri burada yaparsak arkadaşlar nedir mesela? kırk beş çarpı dört artı nedir? yüz elli bölü kırk gibi bir ifadeye karşılık gelecek. Dolayısıyla bu da eşittir. Nedir? doksan, yüz seksen, yüz seksen artı yüz elli dediğimiz zaman arkadaşlar üç yüz otuz bölü kırk gibi bir ifadeye karşılık gelecektir. Bu da otuz üç bölü dörde karşılık gelecektir diyebilmemiz lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi karşılaştırma yöntemi dediğimiz bir de bir yöntemimiz var arkadaşlar. Şimdi burada demiş ki A eşittir B gibi bir tane denklem verilsin. İkincisi olarak da B eşittir C gibi bir denklem verilsin demişiz. Bu verilen iki denklemde bir tane bir ortak bir değer bulmamız lazım. Mesela burada ortak terimimiz neymiş arkadaşlar? B'ler burada ortakmış, tamam mı? Bu sebepten dolayı eğer bu ortaklık durumu varsa A değerimiz C değerine eşittir demişiz. Hadi gelin burada bunu yapalım. Şimdi burada ne demiş? İki tane denklem verilmiş değil mi? B eşittir A artı iki bölü iki demiş. İkinci denklemde B eşittir üç C artı bir denilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar e, A artı iki bölü iki ifadesi B'ye eşit ise üç C artı bir eşittir B ise dolayısıyla A artı iki bölü iki de eşittir üç C artı bir olabilmesi lazım.
Burada gerekli işlemler yapıldığı zaman A artı iki eşittir arkadaşlar altı C artı iki gibi bir ifadeye karşılık gelebileceğini söyleyebilmemiz lazım. Şimdi bize diyor ki A ile C arasındaki bağıntıyı bize ne diyor arkadaşlar? Bulunuz demiş. E şimdi hocam buradaki ikiler gidecek mi otomatikman? Gidecektir. A eşittir ne diyebilmemiz lazım? E, altı C'dir diyebilmemiz gerekmektedir. Hemen arkadaşlar hız kesmeden bir sonraki sayfamızla devam ediyoruz. Şimdi önemli bir notumuz var arkadaşlar. Bu önemli notumuzda A, B, C, D, E, F birer reel sayı olmak üzere demişiz. A X artı B Y artı C eşittir sıfır, D X artı E Y artı F eşittir sıfır şeklindeki birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sisteminin çözüm kümesi tek bir sıralı ikili ise demiş. Mesela e, karşılıklı mesela X, X bilinmeyenlerinin e, katsayılarının oranı Y bilinmeyenlerinin katsayılarının oranından farklı olabilmesi gerekmektedir diyor. Ama ne zaman? Çözüm kümesi tek bir sıralı ikili ise. Ama çözüm kümesi sonsuz sıralı kümeli ise neymiş arkadaşlar? X'in bilinmeyenlerinin oranı, Y'nin bilinmeyenlerin oranı ve sabitlerin oranı birbirlerine e, ne diyeceğiz arkadaşlar? Eşittir diyebilmemiz lazım ve bu da şimdi normalde bu denklemler birer doğruyu belirttiği için doğruların ne olabilme, ne olabileceğini söyleyebilmemiz lazım. Çakışık olabileceğini söyleyebilmemiz lazım bu eşitliğin olduğu durumlarda. De, dolayısıyla arkadaşlar bir tane daha çözüm kümesi boş olduğu takdirde, yani eğer e, çözüm kümemiz var ve bu çözüm kümemiz nedir arkadaşlar? Boş kümedir. Bu durumlarda ise e, x'lerin oranı y'lerin oranı eşit iken sabitlerin oranı birbirlerine eşit değildir. Yani sabitlerin oranı e, x'in oranı ile y'nin oranına eşit değildir. Dolayısıyla bu doğrular nedir diyeceğiz? Paralel doğrulardır. Bakınız çakışık olup olmaması sadece sabitlerin oranına bağlı olarak hareket edilebileceğini söyleyebilmemiz lazım. Dolayısıyla hemen birinci örneğimize geçiş yapıyorum. Denklem sisteminin çözüm kümesi tek bir sıralı ikili olduğuna göre. Bakın tek bir sıralı ikili dediği zaman biz ne diyorduk? Hemen notumuza dönüyoruz. Neydi arkadaşlar? Sıralı ikili ise x'lerin oranı y'lerin oranından farklı. Tamam mı? A çarpı B çarpımını, yani A B çarpımının değerini bize ne demiş arkadaşlar? Bulunuz demiş. Şimdi A B çarpımının alamayacağı değer deseydi daha güzel olurdu. Niye? beş bölü B eşit değildir. Eşit değildir dememizin tek sebebi çözüm kümesi tek bir sıralı ikili olduğundan dolayı. Yani sıralı ikili ama tek sıralı ikili diyeceğiz. Yani beş bölü B eşittir A bölü iki ifadesi dersek ise arkadaşlar A çarpı B eşit değildir on diyebilmemiz gerekmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar A B çarpımının alamayacağı değer nedir arkadaşlar? on değeridir diyebilmemiz lazım. Şuraya alamayacağı A B çarpımının, yani A B'nin alamayacağı Çarpımının değerini bulunuz diye soru düzeltilmesi gerek. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ax eksi y artı beş eşittir sıfır, yedi x artı yedi y artı b eşittir sıfır denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı olduğuna göre. Bakınız lütfen, sonsuz elemanlı çözüm kümelerine ne diyorduk arkadaşlar? X'lerin oranı eşittir y'lerin oranına eksi bir bölü yedi eşittir neyin oranına arkadaşlar? Sabitlerin oranına. Sonsuz elemanlı bir küme olduğunu düşündüğümüz zaman o zaman bu doğrular nedir diyecektik arkadaşlar? Çakışıktır diyebilmemiz lazım. Tamam mı? Dolayısıyla arkadaşlar A dediğimiz ifade orantıyı irdelediğimiz zaman eksi bir gelecektir. Dolayısıyla arkadaşlar buraya baktığım zaman beş geliyorsa ee, B kısmı yani bir bölü yedi neyi var arkadaşlar burada? Oranı olduğu için B yerine de otuz beş değerinin gelebilmesi gerekmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar bizden istenilen A çarpı B olduğu için eksi bir çarpı otuz beşten eşittir eksi otuz beştir diyebilmemiz lazım. Hemen arkadaşlar bir sonraki sorumuzda bakıyorum. Bir sonraki sorumuzda demiş ki yine aynı şekilde mesela iki tane e, ikinci yani birinci dereceden iki bilinmeyenli iki tane denklem verilmiş. Denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre A B çarpımını bulunuz demiş arkadaşlar. Boş küme olduğu durumlarda ne yapacağız arkadaşlar? Bakın bir daha gözden geçiyoruz. Eğer tek bir sıralı ikili diyorsa x'lerin oranı y'lerin oranından farklı. Sonsuz küme diyorsa x'lerin oranı y'lerin oranına, y'lerin oranı da neyin? Sabitin oranına eşittir diyebilmemiz lazım. Ama boş küme dediği takdirde şunu söylüyorduk. Bu doğrular paraleldir diyorduk arkadaşlar. Nedir diyoruz? Paraleldir diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla iki bölü b eşittir a bölü eksi üç eşit değildir arkadaşlar. Eksi on bölü beş diyebilmemiz lazım. Tamam mı? E zaten hocam bizden istenen nedir? A B çarpımı olduğu için e, şu sağ taraftaki kısım bizi alakadar etmiyor. Dolayısıyla A B çarpımı eşittir eksi altıdır diyebilmemiz lazım. Arkadaşlar böylece böylece denklem çözme konusunu da halletmiş bulunmaktayız. Ee, bu konudan sonra direktmen olarak çalışma sorularına görüşmek dileğiyle diyorum. Selametle kalınız.